Merhaba herkes. Evet, bugün çok ilginç ve nostaljik bir konu üzerinde konuşacağım sizlere. Neyle ilgili mi? İşte bunlarla ilgili. Kasetler. Daha doğrusu kompakt kasetler. Evet, belki bugün genç arkadaşlar için kompakt kasetler veya düz söylenişiyle kasetler çok büyük bir öneme sahip değiller. Onlar için sadece geçmişten gelen bir müzik formatı olarak e, görülebilir. Ama bizim için, yani gençliğini işte seksenli yıllarda yet-, e, geçirenler, çocukluğunu yetmişli yıllarda geçirenler için, e, kasetler çok önemli bir devrimin sembolüydüler. Evet, çünkü kasetlere gelinceye kadar müzik hiçbir zaman bu kadar taşınabilir, bu kadar rahat taşınabilir olmamıştı arkadaşlar. Ondan önce kasetlerin yerine tabii ki başka tipte teypler ve plaklar vardı. Makaralı teypler vardı mesela. Onların birbirinden bağımsız iki tane büyük makarayı koyduğunuz ve o şekilde müzik dinlediğiniz teypler vardı. Onlar işte elli ile altmışlı yıllardan itibaren kullanılan ürünlerdi. Onun yanında plaklar çok daha öncesinde icat edilmiş ve kullanılan formattı. Fakat hiçbiri kasetler kadar kolay taşınabilir. Özellikle plakların taşınması çok zordu. Mobil bazı uygulamaları oldu plakların ama hiçbir zaman kasetler gibi kolayca işte cebinize koyup çantanıza atıp da veya yürürken bir şekilde kullanabildiğiniz bir format haline gelemediler. Evet, işte altmışların ortalarından, yetmişlerin başlarından itibaren e, dünyada yayılan ve ana format, ana müzik formatı olarak e, kullanılmaya başlanan bir format kasetler. Peki arkadaşlar, kompakt kasetler nasıl ortaya çıktı? Philips bu kasetleri nasıl geliştirdi? Biraz onun hikayesinden bahsetmek istiyorum size. E, Philips'ten önce de başka kaset formatları denenmişti. Piyasada, e, piyasaya sürülen kaset formatları olmuştu ama gerçek anlamda piyasada tutulan ve çok büyük bir yaygınlık kazanan kaset formatı Philips'in formatı oldu. Peki Philips bunu nasıl geliştirdi? Bunun da ilginç bir hikayesi var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Philips bin dokuz yüz altmış iki yılında biz manyetik bantlı bir kaset formatı geliştirelim diyor ve kendi bünyesinde iki ayrı ekibe tamamen bağımsız olarak e, bu görevi veriyor. Diyor ki e, manyetik bant içeren kaset formatı geliştirin. Birbirinden habersiz e, şekilde çalışan iki ekip oluşuyor böylece. Ekiplerden bir tanesi Hollanda merkezli, bir tanesi ise Philips'in Almanya'daki merkezinde. Almanya'daki merkez ise şeyle çalışıyor, Grundig'le birlikte gerçekleştiriyor. Yani bu şeyde Philips daha sonra Sony ile C D alanında yaptığı birliktelikler gibi o dönemde de Grundig'le birlikte teknolojik geliştirmeler gerçekleştiriyordu. Dolayısıyla Grundig'le de birlikte böyle bir çalışma gerçekleştirdi Almanya'daki ekip. Ama Bu çalışmanın sonunda Lou Ottens liderliğindeki Hollanda'daki ekibin şeyi, formatı daha çok beğeni kazandı ve şey e, seçildi. Üretim için seçilen format bu oldu. Ve formatın lansmanı bin dokuz yüz altmış üç yılında Almanya'nın Hannover kentinde gerçekleştirildi. İşin daha güzel yanı Philips bu formatı açık lisansla bütün üreticilerle paylaştı. İşte bu açık lisans kullanması belki de kaset formatının dünyada bu kadar çok yayılmasını sağlayan en önemli faktörlerden birisiydi. Ha, bu arada şeyden de bahsetmek istiyorum. Ee, şeyin iki ekipten bahsetmiştim ya. Grundig'in ekibi, Grundig'le birlikte e, geliştirme yapan ekip tek makaralı bir sistem geliştirdi. Kare formatında tek makaralı, tek makaranın üzerine bandın sarıldığı ve o bandın geri döndüğü bir sistem geliştirdi. E, Lou Ottens'in ekibi ise, Hollanda merkezli olan Lou Ottens'in ekibi ise çift makaralı sistem geliştirdi. Aralarında çok büyük bir fark vardı görsel olarak çalışma mantığı açısından ama sonuç olarak bu format kazandı. Tabi burada kasetlerin bu kadar yaygınlaşmasının bazı çok önemli sebepleri vardı. Bunlardan bir tanesi kasetlerin söylediğimiz gibi kolay taşınabilir bir format olmasıydı. Daha önceki formatlardan işte plaklar veya makaralı teyplerin hiçbir zaman ulaşamadığı bir taşınabilirliğe sahip olmasından kaynaklanıyordu. Ama kasetler sadece ilk çıkış amaçları olan dikte amaçlı olarak kullanılmaya devam etselerdi aslında belki bugünkü kadar hiçbir zaman şey olmayabilirlerdi. Yaygınlık kazanmayabilirlerdi. Burada önemli olan birkaç faktör Philips'in uyguladığı ve bazıları da Philips'in uygulamasının dışında biraz da e, şeyle sektörün e, dinamikleri gereği ortaya çıkan bazı gelişmeler kasetlerin çok daha fazla yaygınlık kazanmasına e, imkan sağladı. İşte bunlardan en önemlisi kasetlerin en, çok daha fazla yaygınlık kazanmasını sağlayan en önemli, en önemli faktörlerden bir tanesi Philips'in kaset formatını açık platform olarak bütün üreticilerle paylaşmasıydı. Philips daha baştan kaset formatını lanse ederken teknolojik olarak bu formatı dedi ki siz alıp kullanabilirsiniz. Böyle olunca da sektörün büyük oyuncuları, e, teknolojik oyuncuları Philips'in dışındaki o dönemde işte Sony, Aiwa, işte Technics, e, Panasonic, bunlar ikisi aynı gerçi. Ondan sonra Pioneer gibi şirketlerde hem e, kaset oynatıcılar hem de e, kasetler üreterek bu sektörün gelişmesine kapıyı araladılar. Ama bunun bundan daha da önemlisi kasetlerin ilk çıkış amacı olan dikte amacından bin dokuz yüz altmış beş yılında müzik kaset formatıyla Philips'in lanse ettiği müzik kaset e, terimi ve formatıyla kasetlerin müzik amaçlı olarak kullanılmasıyla gerçekleşti. Çünkü o güne kadar daha düşük olan ses kalitesini e, biraz daha geliştirerek ve hazır dolu müzikle doldurmuş kaset formatını da e, Philips lanse ederek kasetlerin müzik alanında kullanılmasını başlattı. İşte bu adım ve daha da sonrasında çok daha önemli olan bir şey, o da nedir? O da nedir? O da budur arkadaşlar. Ve de Walkman'in ortaya çıkışıyla kaset olayı çok değişik bir noktaya ulaştı. Çünkü Walkman'in ortaya çıkışıyla gençler daha önce hiçbir şekilde taşınır, taşınabilir ve bu kadar kaliteli müzik dinleyemedikleri kadar kaliteli müziği taşınabilir şekilde kullanmaya başladılar. Çünkü ondan önce yapabilecekleri tek şey kocaman bir makaralı <laughs> teybi alıp bir yerlere götürmek veyahut da işte şey mobil plak cihazlarını alıp da şey yapmaktı, bir yerlerde çalmaktı. Ama pick-up'ları. Ama Walkman, e, Walkman'i aldığınızda yanınıza, belinize takıyordunuz, kulaklığınızı takıyordunuz, pilleriniz olduğu sürece istediğiniz müziği dinliyordunuz. İşte bu yüzden bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Walkman'in lansmanından sonra kasetler ana format olma yolunda çok önemli bir adım attılar ve yetmişlerin sonu seksenlerin başlarında artık kaset satışları müzik formatı olarak plağı ve bütün diğer formatları geçmiş durumdaydı. Tabi bu arada müzik formatı olarak kullanılmasıyla bazı eksikler de ortaya çıkmaya başlamıştı. O da neydi? Bantların kalitesi. Evet arkadaşlar, bantların kalitesi müzik kasetleri ilk çıktığında çok iyi değildi maalesef. Ve e, demir oksitten oluşuyordu. Tip bir dediğimiz e, demir oksitten oluşuyordu. Fakat zaman içerisinde üreticiler e, bu konuda geliştirmeler yaparak e, krom dioksit dediğimiz tip iki ve e, metal dediğimiz tip dört kasetleri de ortaya çıkarttılar. Onlardan biraz sonra daha detaylı bahsedeceğim ama e, bu gelişmeler, kasetlerin kalitesinin artması ve bununla birlikte de Dolby laboratuvarları gibi laboratuvarların kasetlerdeki en büyük problem olan dip gürültüsü sesi, yani kaset kayıt esnasında ortaya çıkan dip gürültüsünü engellemeye yönelik Dolby B, Dolby C, Dolby H X gibi sistemleri geliştirmeleri sonucunda kasetler hi-fi anlamında da oldukça iyi bir e, kaliteye sahip olmaya başlayıp plaklarla çok daha fazla rekabet edebilir hale gelmişlerdi. Birazdan onların da detayını size anlatacağım. Evet, şimdi kaset tiplerinden biraz bahsedeceğim size. Ee, işte normal kaset, krom dioksit kaset, metal kaset, neden böyle e, kaset tipleri ortaya çıktı? Biraz daha detaylı üzerinde durmak istiyorum. Ama öncesinde elimdeki birkaç tane geçmişten gelen kaseti size göstermek istiyorum. İşte biraz önce e, yayının başından beri size gösterdiğim e, bu Maxell'in X L iki S ve benim çok sevdiğim bir kaset tipidir bu. E, olan kasetini göstereyim. Bu bir krom dioksit kaset.
Ee, içinde de Ottmar Liebert kaydetmişim. No, No ve Flamenco albümü. Bir tarafında da Azucar Moreno'nun Bandidos'u var. Ee, bunu ben e, bir şekilde kaydetmişim. Artık plaktan mı, C D'den mi? C D herhalde o zaman yoktu. Plaktandır. Onun yanında yanımda mesela bir tane de Sony'nin e, böyle bir kaseti var arkadaşlar. Bu e, biraz önceki Chrome'du. Bu normal bir kaset. Normal şeyde tip bir olan bir kaset. Ee, bakalım netlemeye çalışıyorum sizin için. Gördüğünüz gibi Type bir, tip bir normal position, normal bias yüz yirmi mikrosaniye equalization diyor mesela üstünde. Tamam, bu öyle bir kaset. Bunun içinde de neler varmış? Bakın. Evet. Eagles var. Disco Samba filan öyle karışık bir şeyler yapmışım. Ee, Eagles'ın New Kid in Town filan <laughs> onlar var bunda. Güzel bir kaset. Ee, bu arada benim kaset dekim de depoda duruyor. Onu da çıkartıp bir gün tekrar şey yapmam gerekiyor. Sony kaset dekim var. Mesela bu da ay var kutu kutu biraz şey hasar görmüş ama bu da T D K'nın bir şeyi kaseti. Bu da bir krom kaset. Ee, bu neymiş? S F doksan. Ee, bu krom kaset ama orta segment bir krom kaset. Maxell'inki biraz daha üst sınıf bir krom kasetti. Bunda da ne varmış arkadaşlar? Bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, göründü herhalde. Bunda da Alan Parsons Project, Gaudi and ve Vulture Culture <laughs> varmış. Ama işin ilginci, bu kasette biraz önce inceliyorum. Bu kaset benim değil. Bunu galiba eniştem yapmış. Bu benim yazım değil. Bana vermiş herhalde. bin dokuz yüz seksen yedide kaydedilmiş. iki Haziran bin dokuz yüz seksen yedide kaydedilmiş bir kaset. Yani ben yirmi yaşındayken kaydedilmiş bir kaset. Evet. Bunlar şeydi. Ben özellikle e, tercih ettiğim kaset markalarının başında Maxell geliyordu arkadaşlar. E, genelde e, T D K Maxell, e, en, yani en beğendiğim genelde Maxell'di. Sonra T D K, sonra Sony veya diğerleri. Diğerlerin hep, ya Sony e, şey kadar benim memnun olduğum bir kaset üretmiyordu açıkçası. Maxell kadar. E, Maxell'ler biraz daha şeydi. E, ses açısından ben daha çok beğeniyordum. Kasetlerin şeyi de çok iyi oluyordu. E, kasaları ve kutuları çok kaliteli oluyordu. Bu arada Hazır kaydedilmiş bazı kasetler de var burada. Mesela Tarkan'ın Dudusu <laughs> kaset halinde. Çünkü benim iki binlerin başında aldığım ara-, aracım vardı. Onda hala şey vardı. Kaset tape vardı. Demek ki o zamanlar alıyormuşuz. Sertab'ın bir kaseti var burada ve bir sürü daha var tabii de şey, şu anda bunları böyle örnek olarak getirdim size. Peki biraz da kaset tiplerinden daha detaylı bahsedelim. Neden böyle kaset tipleri çıktı ve de e, aralarındaki farklar neydi? Kaset tipleri derken aslında kasetin içindeki manyetik bandın malzemesinden, malzemesinin farkından bahsediyoruz. Tip bir, tip iki, tip üç, tip dört dediğimiz farklı kaset tipleri var. Bu kaset tipleri <laughs> aslında ilk çıktığında tip bir dediğimiz ve bütün makaralı kaset, makaralı teyplerin kullandığı kasetlerde de kullanılan tip bir standart demir oksit partiküllerden oluşan bantlardı. Bunlar standart kalitede oldukça uygun fiyata sahip olan kaset döneminde e, ve de ses kalitesi olarak da giriş seviyesi diyebileceğimiz sıcak ama yüksek frekanslarda sınırlı e, ve problemliydi yüksek frekanslarda. Krom dioksit tip iki kasetlerse e, bandın içindeki partiküller krom dioksitten daha küçük e, ve daha yüksek enerji taşıyabilen e, krom dioksit partiküllerinden oluşuyordu. Daha yüksek frekans tepkisi ve daha düşük gürültüye sahip ürünlerdi. Daha sonra çıkan tip üç ise çok az kullanılan, benim hiç kasetine sahip olmadığım, piyasada da satıldığını görmediğim e, ferrokrom kasetlerdi. Ferrokrom kasetler aslında oldukça iyi kasetlerdi ama daha sonra hemen tip dört olarak çıkan metal e, kasetlerde, e, metal kasetler onların çok daha üstünde bir performans sağladıkları için pek fazla kullanılmadılar. Metal kasetler ise e, oksit, e, metal oksitler yerine direkt metal partiküllerinden oluşan, çok daha yüksek enerji taşıyabilen, e, C D'ye yakın ses kalitesi veren e, şeylerdi, kasetlerdi. Fakat metal kasetleri her e, kaset oynatıcısı e, çalamıyordu. Onlar için özel oynatıcılar gerekiyordu. Evet, tabi bu arada farklı kaset tipleri farklı teknolojiler de gerektirdi. O yüzden şimdi biraz da size biaslamadan bahsedeceğim. Biaslama teknolojisi nedir? E, neden kullanılır ve e, farklı kaset tiplerinde ne gibi farklılıklar ortaya koyar? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer ki müzik e, sinyalini direkt olarak kasetin üstüne yirmi hertz, yirmi kilohertz olarak kaydetmeye kalkarsanız kaydedilen müzik son derece e, kalitesiz oluyordu. Doğrusallıktan uzak. Yani yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasındaki frekansları eşit şekilde sunamayacak şekilde bir kayda yol açıyordu. Bunu e, iyileştirmenin yolunu mühendisler şu şekilde buldular.
Bu sinyale bias denilen farklı bir e, alternatif akım sinyalini ekleyerek e, sesin kalitesini arttırmayı e, sağladılar. Bunun nedeni de şuydu arkadaşlar. Manyetik banttaki malzeme düşük sinyallerde ve eğer sadece sizin kaydetmeyi istediğiniz sinyal aralığındaki sinyali yollarsanız e, dediğim gibi doğrusal çalışmıyor. Fakat eğer siz yolladığınız sinyali daha genişletirseniz, mesela kırk kilohertz ile yüz elli kilohertz arasındaki frekanslarda bir sinyali üstüne eklerseniz manyetik malzemenin manyetiklenme özelliği e, belli bir eşik değer var. O eşik değeri aştığı için çok daha doğrusal olarak kayıt gerçekleştirebiliyorsunuz. Çok teknik bir konu ama çok detayına girmeyeceğim. Ama sonuçta bu sinyal, yani kırk kilohertz ile yüz elli kilohertz arasındaki sinyal aslında bizim kulağımız tarafından duyulamayan bir sinyal. Bu e, müzik sinyaline eklendiğinde orada manyetik bant üzerinde çok daha doğrusal kaydediliyor. İşin özü bu. Bunun için de e, buradaysa e, bandın cinsine göre farklı biasingler uygulanması gerekiyordu. Çünkü e, tip bir dediğimiz demir oksit olan kasetler e, çok e, daha düşük biaslamaya imkan sağlıyordu. Taşıyabildikleri enerji miktarının e, farklı olmasından dolayı krom ve metal kasetlerse hem daha yüksek e, enerjilerde hem daha yüksek frekanslarda çalışabildikleri için daha farklı biaslamaya imkan sağlıyordu. O yüzden kaset şeylerinde, cihazların üzerinde hangi tipte bant kullanıldığını şey yapar, seçersiniz ve cihaz kayıt esnasında ona uygun biaslamayı gerçekleştirir. Orada da işte low bias dediğimiz yüz yirmi mikrosaniye, high bias denilen de yetmiş mikrosaniye. High bias metalde ve şeyde kullanılıyor, krom dioksitte, şeyse low bias da demir oksitlerde kullanılıyor. Evet, yani bu teknoloji aslında e, çok sıradan gördüğümüz bu kaset gibi bir cihazın veya bir e, formatın aslında ne, arkasında ne kadar fazla düşünce ve mühendislik olduğunu da bize gösteriyor. Evet, biraz da kasetlerin hi-fi anlamında çok daha üst seviyeye çıkmasını sağlayan gürültü engelleme sistemlerinden bahsedelim. Farklı farklı gürültü engelleme sistemleri olmasına rağmen bu sektörde en çok kullanılanlardan bir tanesi Dolby'nin geliştirdiği gürültü engelleme sistemleriydi. Dolby Noise Reduction denilen ve en çok kullanılan B, C ve S e, şeyleriyle, kısaltmalarıyla farklı zamanlarda lanse edilmiş farklı sistemlerdi. E, Dolby laboratuvarları ilk olarak bin dokuz yüz altmış sekiz yılında e, Dolby B e, gürültü engelleme sistemini kullanıma sundu. Peki Dolby sistemi ne sağlıyordu? Biraz ondan bahsedelim.
Dolby sistemi kasetlerdeki dip gürültüsü, yani hıslama sesinin azaltılmasını, çalma esnasında azaltılmasını sağlayan çok önemli bir sistemdi. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyorlardı? Bunu gerçekleştirebilmek için şöyle çok akıllıca bir sistem uygulamış mühendisler. Normalde şeyin dip gürültüsü, manyetik bandın dip gürültüsü, hıslama sesinin seviyesi sabit. Fakat mühendisler kayıtta göreceli olarak hıslama sesinin daha aşağıya çekilebilmesi için özellikle yüksek frekansların şeyini, seviyesini kayıt esnasında arttırdılar. Yani kaydederken diyelim ki işte beş, beş kilohertz'den altı kilohertz'den sonraki şeyleri, frekansların seviyesini on desibel arttırıyorlar ve o şekilde kaydediyorlar. Yani banda kaydedilen ses aslında doğrusal olmayan bir ses oluyor ve çok daha tiz bir sesi kaydediyorlar. Fakat şey yaparken bunu çalma esnasında siz Dolby seçeneğini seçtiğinizde tape oynatıcısında tiz sesleri şey yaparak on desibel, yani arttırdığı kadar azaltarak çalıyor ama bas seslere dokunmuyor. Bu sayede ne oluyor? Tiz sesleri kıstığı için bantta, bantta sinyal dışındaki tiz sesleri de şey yapıyor, kısıyor. Yani dip gürültüsünü de kısıyor. on desibel indirmiş oluyor. Yani çalma esnasında tizler normal seviyesine inerken alt gürültüde on desibel aşağı inmiş oluyordu. Bu çok enteresan bir teknolojiydi ve gerçekten ilginç çalışıyordu. Ha, mükemmel mi? Değil. Ama o zamanın teknolojisiyle, o zamanın şartlarında alternatif olarak çok iyi bir ses elde etmenizi sağlıyordu. İşte bin dokuz yüz altmış sekiz yılında, ki düşünürseniz bin dokuz yüz altmış üçte lansmanı yapılmış olan bir bant bu. beş yıl sonra böyle bir sistemi ortaya çıkartıyor Dolby. Çok kısa sürede. Daha sonra ise zaman içerisinde Dolby C'yi çıkartıyor. Burada ise bu, bunu da bin dokuz yüz seksende çıkartıyor. Burada on beş on beş yirmi desibel arasında bu sefer gürültüde azalma sağlıyor arkadaşlar ve burada şeyi biraz daha da aşağı çekiyorlar. Hem mid frekansları da aynı şekilde bu sistemin içine aldıkları için şeyin etkisi, bu gürültü temizleme etkisi daha yüksek bir seviyeye çıkıyor. Ama bunu daha da geliştiriyorlar. Zamanla bin dokuz yüz seksen dokuz yılında artık şey, ne derler, bantlar belki de birazcık son dönemlerine yaklaşırken Dolby C'ye göre daha da etkili sonuç veren Dolby S'i geliştiriyorlar ve onu da kullanıma sürüyorlar ve yirmi dört desibellik bir şey e, fark sağlıyor. yirmi dört desibellik bir e, gürültüyü engelleme sağlayan bir e, gürültü engelleme sistemi oluyor bu da. Fakat Dolby S çok fazla kullanılan bir şey olmadı arkadaşlar. E, sistem olmadı. Daha çok benim gördüğüm Dolby B C çoğunlukla iyi kaliteli e, müzik oynatıcılarında, kaset oynatıcılarında kullanılan bir sistemde. S ise son döneme yetişen bir sistem oldu açıkçası.
Evet, mesela şimdi şu elimdeki e, Walkman'e bakalım. Bu Walkman'de ben bakıyorum mesela bunda şey yok. Dolby yok arkadaşlar. Dolby ile ilgili bir şey yok. Genelde de Walkman'lerde pek e, olmuyordu. Çok üst seviye olanlarda vardı. Profesyonel bazı modeller vardı. Ama burada şurada bakarsanız şeyde bir saniye e, şey krom dioksit metal e, ve normal e, ayrımı mevcut. E, ve bu fena bir Walkman değil ama Walkman'lerin son dönemindeki bir Walkman. Bu benim Walkman'im değil, eşimin Walkman'i. Kendi Walkman'lerim ise maalesef e, çoğu e, ben kardeşime vermiştim. O da belki kuzenlerine verdi. Bir şey yaptı. Onlar ne yazık ki bugüne gelemediler ama güzel Walkman'lerim vardı. Evet arkadaşlar, peki kasetlerin sonu ne oldu? Evet, kasetlerin sonu bin dokuz yüz doksanlardan sonra özellikle C D'nin gittikçe yaygınlaşmasıyla e, gittikçe daha az kullanılan bir format haline geldi. Çünkü C D, e, Sony ve Philips'in birlikte ger-, e, geliştirdiği C D'ler o güne kadar hiçbir şekilde elde edilemeyen bir dinamik aralık, e, ve gür-, düşük gürültü, düşük bozulma, düşük distorsiyon sağlayan bir formattı. Dolayısıyla C D'ler çok hızlı şekilde, belki onun da hikayesini ayrıca anlatabiliriz ama çok hızlı şekilde yaygınlık kazandıkça kasetlerle zaman içerisinde yavaş yavaş daha az kullanılmaya başladılar. Ama yine de çok tutundular. Kaset formatı özellikle otomobillerde uzun süre kullanılmaya devam edildi. C D'ler yaygınlık kazanıncaya kadar. Hatta şeylerde de bazı daha ekonomik olarak az gelişmiş ülkelerde de kaset formatı çok uzun süre kullanılmaya devam etti. Ama günümüzde hi-fi anlamında müzik dinleyenlerin tabii ki tercih etmediği bir format, daha çok nostaljik olarak veyahut da daha önce bu formatı hiç kullanmamış gençlerin tabii merak ederek kullanmaya çalıştığı, tanımaya çalıştığı bir format olarak günümüzde kullanılıyor ve varlığını sürdürüyor. Zaten baktığınızda geçmişin çok önemli üreticileri ne kaset şeyi üretiyor, oynatıcılar ne Walkman üretiyorlar, yani kasetle çalışan, ne de kaset formatı üretiyor onlar. Fakat şu anda sınırlı sayıda kaset üreten başka üreticiler olduğunu duyuyoruz. Aynı zamanda yeni teknolojiyle kaset oynatıcısı çıkartan, bazı günümüzün teknolojilerini birleştiren şeylerin de, e, şirketlerin de işte sanırım F I O bir şey çıkarmıştı, kaset oynatıcı. Bu şekilde gelişmeler var. Yani benim için de tabii şimdi mesela benim Walkman, mesela bu Walkman'ın şeyi bozulmuş, e, lastiği tabii gitmiş o kadar yıl sonunda, onu değiştirmek lazım. Aynı zamanda tape deck'im de şeyde duruyor. Depoda ben onu paketlemiştim. Nemlenmesin diye içine de şey koymuştum.
Özel nem giderici malzeme. Onu da bir gün depodan çıkartıp eski kasetlerimde dinlemek istiyorum. Birazcık özledim kasetin sesini. Çünkü o şey işte hani plaklarda, pick-up'larda bir nostaljik ve de işte o özlenen bir ses karakteristiği olduğu gibi kasetlerde de bizim o gençlik dönemimizde çok dinlediğimiz bir format olduğu için o kasetin o sesini ben açıkçası özledim. Dinlersem de çok hoşuma gideceğini düşünüyorum. Bakalım yakında tape deck'imi <laughs> tekrar ortaya çıkartıp kullanmaya, bir de Walkman'i toparlayıp tekrar kullanmaya çalışacağım. Sizin deneyimleriniz ne oldu? Biraz onlardan da, bu arada da güneş batıyor. <laughs> Şeye gündüz başladık, kayda gündüz başladık, akşam oldu. Ee, bu arada sizin e, deneyimleriniz nedir? Yorumlara yazarsanız e, geçmişte kaset kullandınız mı? Kasetten memnun muydunuz? Bunlarla ilgili hatıralarınız neler vardır? Yorumlara kısaca yazarsanız memnun olurum. Veya genç bir arkadaşımızsınız da kaset kullanmayı düşünüyor musunuz? Neden düşünüyorsunuz? Onları da yazarsanız sevinirim. Şimdi mesela iki tane kaset var elimde. İkisi de kaset. Fakat çok ilginç. Mesela şu kaset bu T D K'ya göre e, oldukça ağır. Yani neden ağır? E, bu kaçlık bakalım. Bu doksanlık. Bu da bu altmışlık halbuki. Ha, biraz da ondan bahsedelim arkadaşlar. Bakın şimdi bu, burada kaset tiplerinden bahsettik ama kasetlerin sürelerinden bahsetmedik. İlk kasetler, çıkan kasetler genellikle altmışlık oluyordu. altmışlık ne demek? altmış dakika. Bir tarafı otuz dakika, bir tarafı otuz dakika. Ee, ve şey işte bir long play'i fazlasıyla alabilen kasetlerdi. Genelde çünkü long play'ler kırk üç kırk beş dakika civarında oluyordu. Daha sonra long play'lere özel bir dönem kırk altılık kasetler çıkmıştı. O yüzden bir long play'in bir yüzünü, iki yüzünü önlü arkalı doldurduğunuzda tam bir long play, bir plak kaydedebiliyordunuz. Ee, şeyde e, altmışlığın dışında tabii daha uzun kasetler de sonra çıktı. doksanlık kasetler çıktı. O zamanki doksanlık kasetin bir yüzüne bir albüm, öbür yüzüne başka bir plak albümü kaydedebiliyordunuz. Sonra yüz yirmilikler, hatta zaman içerisinde çok yaygın kullanılmasa bile yüz seksenlik, yani üç saat kayıt gerçekleştirilebilen kasetlerin de çıktığını e, biliyorum ben. Ha, bir de kasetlerle ilgili arkadaşlar çok önemli bir şey vardı. Bizim dönemimizde kaset kullananların hatırlayacağı. Kasetlerde kafa ayarı dediğimiz bir şey vardı. Çünkü normalde kaset kaydedilirken e, şeyde bu manyetik bandın içine giren kafa belli bir açısı olması gerekiyor. Normalde bunun standart belli bir açısı var ve o açıyla kaydedildiğinde ve o açıyla player'da dinlediğinizde, oynatıcıda dinlediğinizde mükemmel bir ses elde ediyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. Genelde oynatıcıların kafa ayarı e, fabrikada gerçekleştiriliyor ama bunlar da zaman içerisinde kayma olabiliyordu. Kayma olduğu zaman da kafanın açısı değişebiliyordu. Kafa açısı değiştiğinde manyetik bandı okuma performansı bozuluyordu tabii ki arkadaşlar. O yüzden biz veyahut da hiç bozulmasa bile biz kendimize göre daha iyi sesi elde edebilmek için kasetin, pardon, oynatıcının kafa ayarını minik bir şeyle, o bir deliği olurdu. Oradan şey yapardık. Bant çalarken ayarlardık. O da tiz performansını çok etkiler. E, Tizler nerede en iyi duyuluyor diye şey yapardık. Dinlerdik. Hazır kaydedilmiş bazı kasetlerden referans olarak onları ayarlardık. Ondan sonra onu işte oje ile de sabitlerdik. Kafa ayarını sabitlemiş olurduk. Bu da böyle bir ritüeldi arkadaşlar. Kaset kullanırken gerçekleştirilmesi gereken bir ritüel olarak size anlatmak istedim. Tabii eski topraklar bunların hepsini biliyorlar. Ama sözüm tabii bu anlatımım genç arkadaşlara. Evet, kasetlerin genel hikayesi böyle. Çok detaya girmedim ama mümkün olduğunca da kasetlerle ilgili birçok konuyu size aktarmaya çalıştım. Günümüzde az da kullanılan bir format olmasına rağmen, pek kullanılmayan bir format olmasına rağmen bizim gibi bu formatı tam gençliklerinin baharında <laughs> çok fazla kullanmış olan insanlar için tabii ki kasetlerin çok büyük bir nostaljik ve duygusal şeyi var, önemi var. Sizin görüşlerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca eğer kanalımı yeni keşfettiyseniz ve bu videoları beğendiyseniz e, abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.